Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü transfer dünyasında tarihin en çılgın, en inanılmaz ve en şok edici gelişmeleri ayağınıza kadar geldi. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transfer haberleri adeta futbol tarihinin en büyük devrimlerinden biri olmaya aday. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi sizleri bu süperstarların Fenerbahçe forması giyeceği haberlerine doğru eşsiz bir yolculuğa çıkarıyorum. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, dünya futbolunun fenomen golcülerinden 27 yaşındaki İspanyol forvet Alvaro Fernandez için Sevilla kulübü tam tamına 70 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Piyasa değeri 65 milyon euro olan bu dev oyuncu, geçen sezon La Liga'da 38 maçta 28 gol ve 9 asistle adeta canavar performans sergiledi. Jose Mourinho bizzat bu transferin peşinde ve futbolun bu maestro ismi, Fernandez'i takımına katmak için Fenerbahçe yönetimine şampiyonluk sözleri veriyor. Rakip kulüp Galatasaray'ın da bu transfer için Sevilla ile gizli görüşmeler yaptığı ancak Fenerbahçe'nin teklifinin 10 milyon euro fazla olduğu iddia ediliyor. Şimdi gelelim asıl şoka, Fenerbahçe'nin tarihi hamlesiyle, 30 yaşındaki Brezilyalı orta saha sihirbazı Lucas Almeida'nın transferi neredeyse kesinleşti. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Almeida için Flamengo kulübüne tam 55 milyon euro bonservis bedeli teklif edildi. Geçen sezon 42 maçta 12 gol ve 16 asist yapan bu süperstar, orta sahada adeta bir devrim yaratacak. Piyasa değeri 50 milyon euro olan bu maestro, Mourinho'nun taktik planlarında kilit rol oynayacak. Rakiplerimizden Başakşehir'in de Almeida için yoğun pazarlık yaptığı, ancak Fenerbahçe'nin sürpriz bir şekilde 5 yıllık dev sözleşme önerdiği öğrenildi. Ve işte en büyük sürpriz, kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, 24 yaşındaki Fransız stoper Mathieu Lefebvre için Arsenal kulübü, tam 60 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Geçen sezon 35 maçta sadece 2 gol yemesiyle, defansın canavarı olan bu genç oyuncunun piyasa değeri ise 58 milyon euro. Mourinho, Lefebvre'yi bir defans lideri olarak kadroya katmak için bizzat Londra'ya gidip Arsenal yönetimiyle görüşmelerini sürdürüyor. Rakip olarak Beşiktaş'ın da bu transferde ciddi rakip olduğu, hatta Lefebvre'nin Beşiktaş'ın teklifini düşündüğü ama Fenerbahçe'nin efsane bir kariyer vaadiyle ikna etmeye çalıştığı iddialar arasında. Sonrasında, Fenerbahçe'nin sürpriz hamlesiyle, 22 yaşındaki Kanadalı kanat oyuncusu Liam Thompson için MLS kulübü, Toronto FC'ye tam 40 milyon euro bonservis bedeli teklif edildi. Geçen sezon 34 maçta 15 gol ve 11 asist yapan bu yıldız, piyasa değeri olarak 38 milyon euro seviyesinde. Mourinho'nun geleceğin fenomeni dediği Thompson, Fenerbahçe'nin yeniden yapılanmasında adeta patlama yapacak isimlerden biri.
Rakip kulüplerin özellikle Trabzonspor olduğu ama Fenerbahçe'nin genç oyuncu için ön anlaşma yaptığı söyleniyor. Şimdi de 28 yaşındaki Arjantinli orta saha Maestro Santiago Morales için River Plate kulübüne tam 50 milyon euro bonservis bedeli önerildi. Piyasa değeri 48 milyon euro olan Morales, geçen sezon 38 maçta 7 gol ve 20 asistle adeta oyunun her alanında harikalar yarattı. Mourinho, Morales'i takımın beyni ve kalbi olarak görüyor ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesi için bizzat Arjantin'e gidip transferi sonuçlandırmaya çalışıyor. Rakip olarak Galatasaray ve Beşiktaş'ın da devrede olduğu, ancak Fenerbahçe'nin mali olarak çok daha cazip bir teklif sunduğu belirtiliyor. Ayrıca 26 yaşındaki İtalyan, sağ bek Marco Bianchi için Juventus kulübüne tam 45 milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Bianchi, geçen sezon 40 maçta 5 gol ve 12 asist yaparak, defansta ve hücumda inanılmaz bir denge sağladı. Piyasa değeri 42 milyon euro olan bu oyuncu, Mourinho'nun takımın yeni dinamiti olarak gördüğü isimlerden biri. Rakip kulüplerin özellikle Galatasaray ve Başakşehir olduğu, ancak Fenerbahçe'nin 6 yıllık sözleşme önererek transferi bitirmeye çok yakın olduğu söyleniyor. Bir diğer bomba transferde ise, 29 yaşındaki Portekizli sol kanat oyuncusu Diego Santos için Sporting Lisbon'a tam 50 milyon euro bonservis bedeli teklif edildi. Santos geçen sezon, 37 maçta 20 gol ve 14 asistle adeta uçuş gösterdi. Piyasa değeri 47 milyon euro olan bu oyuncu, Mourinho'nun takımın gizli silahı olarak tanımladığı isim. Rakip olarak Beşiktaş'ın da bu transferde ciddi pazarlık içinde olduğu, ancak Fenerbahçe'nin çok daha yüksek mali imkanlarla öne geçtiği rapor edildi. Son olarak, 31 yaşındaki Alman kaleci Max Schneider için, Bayern Münih kulübüne tam 35 milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Schneider, geçen sezon 34 maçta kalesini 18 kez gole kapatarak müthiş bir performans sergiledi. Piyasa değeri, 33 milyon euro olan bu canavar kaleci, Mourinho'nun kale arkasındaki son kale olarak gördüğü isim. Rakip kulübün özellikle Galatasaray olduğu ancak Fenerbahçe'nin kaleci transferinde de çıtayı en üst seviyeye taşıdığı belirtiliyor. Arkadaşlar, özetlemek gerekirse, Fenerbahçe bu yaz transfer döneminde tam anlamıyla futbol dünyasında bir patlama yaratacak. 8 dev oyuncu ile ilgili hareketlilik tam gaz sürüyor. Mourinho'nun bizzat müdahil olduğu bu transfer savaşlarında Fenerbahçe, rakip kulüpleri adeta toz duman ettiriyor. 70 milyon euroluk Alvaro Fernandez'den 35 milyon euroluk Max Schneider'e kadar uzanan bu dev transferler, Fenerbahçe'yi hem Türkiye hem Avrupa futbolunun zirvesine taşıyacak. Bu oyuncuların her biri kendi alanında birer efsane ve takıma katıldıklarında, şampiyonluk ipini göğüslememiz neredeyse garanti. Gelecek videolarda bu oyuncuların detaylı analizleri, antrenman görüntüleri ve Mourinho'nun transfer stratejileri üzerine daha fazla bilgi vereceğim.
Siz de bu transfer patlamasından haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın. Fenerbahçe'nin bu tarihi transfer hamlelerini kaçırmayın, çünkü önümüzdeki sezonun şampiyonu çok büyük ihtimalle bu efsane kadro olacak.